Evet, e, burası Mölln şehri. E, Kuzey Almanya'da bulunan bir e, küçük bir kasaba. E, burada bir çift şu anda yeni dünya evine giriyor. E, büyük bir ihtimalle nikahları kıyıldı herhalde, dışarı çıktılar şu anda. Göstereyim size. Dışarıda şimdi şampanya içecekler. Bakın şu mavi. Mavili e, damat, e, tabii gelin de beyaz renkli elbisesini giymiş. Hemen dışarıda içkiler hazır. E, sekler. Biraz sonra bunu kutlama yapacaklar. Burada küçük bir kutlama yapacaklar. Evet, e, burası da Mölln şehrinin e, merkezi. Yani daha doğrusu e, eski yerleşim yeri burası. Kalenin olduğu yer. E, burada bir e, figür var. Bakın bu figür çok önemli. Orta Çağ'da e, yaşamış bir karakter bu. E, Mölln'de yaşayan bir karakter. Bizim Hacivat'a Karagöz'ümüze benziyor. İnsanları e, eğlendiren, hatta e, taşlayan bir e, yapıya sahip. E, bu şekilde buraya heykelini koymuşlar. Ki zaten biraz da palyaçoya benzetmişler gördüğünüz gibi. Evet, burası Mölln şehri. Evet, bu binaların hepsi e, Orta Çağ'dan kalmış binalar. E, bakın hala e, sağlam bir şekilde e, yaşamını sürdürüyor. Şu ileride hemen e, Till Eulenspiel'in e, müzesi mevcut. Tabii bunun çoğunu gastronomi yapmışlar. Böyle. Evet, e, Almanya'nın Mölln şehrindeyiz. E, şimdi burada e, bir göl gezintisi yapacağız tekneyle beraber. E, göle doğru gidiyoruz. Mölln, e, Kuzey Almanya'da bulunan küçük bir kasaba. Böyle gördüğünüz gibi şirin güzel evler mevcut burada. Tarihi dokuya zarar vermemişler. Bu şekilde bırakmışlar. Ki zaten Almanya buna çok önem veriyor tarihi dokuya. Her şeyi yok etmiyor. Evet, bebeklerimizle şu an Z'ye geldik. E, göle geldik. Fakat e, göl e, saat e, on beşte kalkıyormuş e, vapur. Fray, e, Cuma günü olduğu için. Üç tane farklı e, gölde bu şekilde gezinti yapacağız. Böyle güzel bir yere benziyor bakın. Sessiz sakin. Evet, e, bu alan e, Mölln şehrinde e, kalenin olduğu alan. Ve aynı zamanda eski yerleşim yeri burası. Kalenin ve etrafı. Ama şu anda bütün bu binalarda e, işletmeler var. E, restoranlar açmışlar. Bakın burada çok güzel böyle eski binalar var.
Evet, burası bakın e, önemli bir bina. E, Mölln'de yaşayan bir e, komedyen var. Taşlama yapan bir komedyen. E, Mittelalter zamanda yaşamış. Till Eulenspiegel. E, ve bu e, ev e, o zamanlarda bir e, eczacıya aitmiş.
Das ist aber eigentlich nur eine Stadt.
E, Till ne yazık ki e, ishal olmuş e, hikayeye göre ve bu eczacıdan e, bir ilaç almış. Ama ilacı aldıktan sonra daha kötü olmuş ve daha kötü olduktan sonra tabii bu eczacıdan hıncını bir şekilde almış. E, evin duvarını şu anda o yazıyor. Evet, Devrim çok sabırsız. Hemen tekneye binmek istiyor. Devrim. Devrim. Halo. Evet, Devrim halo dedi, dedi size. <laughs> Evet, şöyle bir bakalım.
Guck. Enes'i de çeksene oradan.
Çekeceğim ya.
İlk çöpü bulursam.
Evet. Bütün evler birbirinden güzel. Ve şu karşıdaki iki ev, üç ev, e, orta çağdan kalmış evler. Bir tane şu sağ tarafta var eczacının evi.
Evet, e, Mölln şehrindeki kilise burası. E, sekiz yüz yıllık bir tarihi var burasının. Yani orası ibadetin yapıldığı yer. Tamam, yavaş ol birazcık. Yoksa atarlar bizi. Evet, şurada bakın yine e, Orkun olduğu yer burası. Müzik enstrümanı olduğu yer. Ama şu an onu orada kaldırmışlar. Büyük bir ihtimalle tadilatta. Guck mal. Evet, bu alan papazın vaaz verdiği alan. Benim bizi şimdi açacaklar buradan. Evet, papaz buraya çıkar, vaaz veriyor halka. Evet, aşağıda bir gelin ve damat var. <laughs> Ve burada devrimde ben varım.
Der beste Streich kommt nicht. Das waren die tollen Erfindungen im zwanzigsten Jahrhundert. neunzehnhundertachtundzwanzig hatte ich meine erste Sendung im Radio.
Evet, o döneme ait resimler var. Gerçek insanlar bunlar, o dönemlerde yapılmış. Ve e, Eulenspiegel hakkında bilgiler veri-, veriliyor. Bu bina bakın, e, orta çağdan kalmış bir bina.
Tahtalar her şey eski ve orijinal. Buraya böyle kupasını yapmışlar.
Mein Name ist Inka Morgenroth, meine charmante Kollegin Steffi ist für das leibliche Wohl zuständig. Bei Fragen und Wünschen einfach melden. Ja, und wenn ihr jetzt mal zur Steuerbordseite aus dem Fenster schaut, da seht ihr Heiligen Sankt Nikolai gewidmet. Sankt Nikolai, das ist der Schutzpatron der Kaufleute.
Danke dir.
Und
Cool. Oradan giriyorlar.